Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allahümme Rabbe hâdihi daveti tâme ve salâtul kâime. Âti Muhammedil vesilete vel fadilete ve derecetul rafi'a. Ve ba'thu makamen mahmuden ellezî vaadde. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Radînâ billahi rabben ve bil İslâmi dinen ve bi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem rasûlen ve nebiyya. Ya Erhamer Rahim, Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim. Ya Rabbi, şu mübarek <clears throat> münevver olan şehirde, Medine-i Münevvere'de Habibi sallallahu aleyhi ve sellem mübarek Ravza-i Mutahhara'nın yanında, şuradan uzaktan yakından dua etsen kulların dünya ahiret bütün hayır muratları ihsan eyle ya Rabbi. Şu mübarek nurlu sabahta ya Rabbi, dostların arasında, mübarek peygamberin huzurunda, o mübarek dostunun ya Rabbi, Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatini cümlemize nail eyle, cem müşkülatımızı halle asan eyle, bizleri İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eyle ya Rabbi. Bizlere sahabe-i kiram gibi hayat ihsan eyle, umduklarımıza nail eyle, korktuklarımıza emin eyle, cem müşkülatımızı halle asan eyle, bizleri sevdiklerimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve meşayih kiramımızla beraber Ya Rabbi cemali şerefine cümlemizi kavuştur Ya Rabbi. Ömrümüzün geri kalanı İslam'a, Kur'an'a hizmetle geçirmeye muvaffak eyle. Bizden özellikle çok dua eden kullarının, isteyen isteyemeyen bütün kullarının dünya ahiret bütün hayır muratlarını ihsan eyle Ya Rabbi. Sıkıntılarımızı defraf izale eyle. Aşılmaz olan çaresiz dertlerimize dermanlar ihsan eyle Ya Rabbi. Hasta kullarına acilen sıhhat şifa afiyetler ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle Ya Rabbi.
Okuyan medreselerimizde talebelerimizi mutlaka İslam'a, Kur'an'a hizmette muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere cümlemize ilim, amel, ihlas, ulum, nafi, amali, salih, devamlar, sebatlar, istikametler, keskin zekalar, ihlas, kesirler, hüsnü hatimeler, fena fillah, bakabillah makamlar ihsan eyle. Cümlemizi alimin, amilin, muhlesin, alimat, amilat, muhlesat makamlarını ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Ders olan kardeşlerimizi mutlaka derslerini en güzel şekilde yapmaya muvaffak eyle. Ve o derslerden ya Rabbi <clears throat> manevi bereketler cümlemize ihsan eyle. Dualarımızı kabulünü ikram eyle ya Rabbi. Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim. Ya Rabbi buraya hakikaten gelmek isteyip de gelemeyen, engelleri aşamayan kullarını dünya, ahiret, yani bütün hayır muratlarını ihsan edip helalından bu imkanlarla gelmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Beraber gelmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Cem müşkülatımızı hall asan eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatini cümlemizi nail eyle. Buralarda ya Rabbi alacaklarımızı almadan buradan bizi ayırma ya Rabbi. Rıza-i şerifini alma, ayırma ya Rabbi. Habibimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmadan bizleri ayırma buradan ya Rabbi. Bugün Cenneti Baki kabristanına ziyaret edeceğiz İnşallah. Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz, Ezvacı Mutahharat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşleri, İmam-ı Şafii Hazretleri ve e, sahabe-i kiramdan on bin sahabe-i kiram defnolunduğu sahabe efendilerimiz ve Uhud kabristanında bugün ziyaret edilecek. E, çarşamba günü e, Yedi Mescitler Hendek Harbi'nin olduğu yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Fetih Mescidi duaların kabul olduğu gündür. Çarşamba oraları ziyaret edilecek. Yarın da nasip olursa diğer ziyaret yerleri tamamı ziyaret edilecek. İnşallah oradan Allah için gelemeyen kardeşlerimizin tamamına buradan gönlümüzden dua edeceğiz. Allah'ım tesini ihsan eylesin. Karşılığında dünya ahiret görmeye muvaffakiyetler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak hayır muratlarımızı ihsan eylesin. Dualarımızı Allah'ım kabul buyursun. Evladı, ahfadım İslam'a, Kur'an'a hizmetkar eylesin. İlâ şerefin nebi ve alî ve ashâbi meşâihina ve ilâ ruhâ şeyhina ve kullu kulubna ve muallimna mâ lem na'lemina hac Muhammed Rafi Sürur. Haseden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendileri ruhları için, dualarımızın kabulü için ve dünya ahiretimizin abad olması için, İslam'a, dünyaya, Kur'an'ı her yere duyurmak için, başımızdaki fitnelerin, imtihanların, belaların, musibetlerin hayır, hayırlısıyla def olması için ve ömrümüzün geri kalanı İslam'a, Kur'an'a hizmet etmek için Rabbim niyetlerimizi halisane bir şekilde gösteriş olmadan, riya, kibir, gösteriş, suma olmadan e, sohbetlere, vaaz nasihatlara, medreselere hizmet etmeyi Allah'ım cümlemize ihsan eylesin. İlâ şerifin nebi ve aleyhi ve sahibi şeyhine ve ilâ ruhan şeyhine ve kullet kulubine ve muallimne mâ lem na'lemine hac Muhammed Rafi Sürur. Fatiha.
Şu karşıda gördüğünüz kapı Bab-ı Selam kapısı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerin ziyaret ettiği. E, sabah namazı kılacağız. İşrak vaktini bekleyeceğiz. O saatte tesbihatla meşgul olacağız. E, işrak namazını kıldıktan sonra Yasin Şerif, Fatiha, Üç İhlas Şerif, Felak Nas Suresi okunup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna hediye edip ondan sonra bu kapıdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az ileriden solda elli metre solda Ravza-i Mutahhara var. Efendimiz'i orada ziyarete inşallah geçeceğiz. Orada Allah için ben kardeşlerimi gönlüme koyarak hepsine dua edeceğim. Herkes kendi gönlünden geçen duaları yapsınlar. Ee, yaklaşık bir saat, bir saat on dakika sonra falan orada inşallah ziyarete başlayacağız. Bir buçuk saate de bulabilir belki. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.